Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte ilk önce F Butik ve bazı sitelerden aldığım eşyalar ve sonra sevdiğim kitaplar çekiyoruz. O zaman videoya geçelim. İlk olarak aldığım kalemlik. F Butik'ten aldım bunu. Kemal Atatürk'ün imzası var ve şöyle ölüm ve doğum tarihi var. Şu an göremiyorum. Biraz ters oluyor orada. O yüzden üzgünüm. Ee, daha sonra dört tane fosforlu kalem var. Böyle. Dur, gösteremedim. Bu. Bunlar. Daha sonra avokadolu kalem var. Yani squishy'li kalem var. Siyah yazıyor bu. Şu ucunda şey var. Beyaz silgisi var. Sildiğini çıkartıyor. Evet, siyah yazıyor. Gözükmüyor neyse. Daha sonra notluk var. Buraya tutturuyorsun. Ya ben bir haftadır ya da iki haftadır bunları kullanıyorum. Ya gerçekten de çok kullanışlı bu. Zaten sert. Daha sonra böyle bir kolye var. Bu daha uzundu. Bu kadar kısa değil. Bu şurama falan geliyordu. Şimdi şurama falan geliyor. Babam kısalttı bunu çünkü çok uzun olduğu için çok kötü duruyordu. Şimdi böyle daha iyi diye düşünüyorum ben. Ailem de öyle düşünüyor. Daha sonra benim çok sevdiğim bir kolye var. Böyle dur. Kelepçe. Üstünde Freedom yazıyor. Sonra bunu kitaplarda göstereceğim. Bir tane kitap aldım. O var. Şimdi kitaplara geçerken göstereceğim. Bu da yeni çantam. Benim biliyorsunuzdur e, damalı çantam vardı. Orada şu an bakışıyoruz. O bayağı eskidi. Yani alalım bir sene anca olmuştur. Çok ya kötü de kullanmadım. Kalitesizdi. <laughs> O yüzden. Bunu aldım o yüzden. Şimdi ilk önce aldığım kitabı göstereyim ve bunu bitirdim ben. Ee, bir hafta önce bitirdim bunu. Birkaç günde okudum. üç ya da dört günde okudum ben bu kitabı. Benim için çok uzun süre ama neyse. Kar Küresi. Ya Kar Küresi, burada da yazılar kendim yazdım. Kendi gazetede yazı yazıyorum zaten ben. Onun için yazılar yazdım. Arkasında not yeri vardı. Defterim olmadığı için buraya yazdım. Denizdeydim, aklıma geldi. O yüzden.
Şey yazıyor mesela başında şu ayraç. Bu kitabı okuyan herkese sözüm olsun, elimi uzatıp sizi düştüğünüz yerden kurtaracağım. Sabırla kanatlarının altındaki güzelliğin keşfedilmesini bekleyen tüm tavus kuşlarına. Karanlıkta kaybolmuş yolunu arayan herkese. Evini sığınağı yapıp evsiz kalanlara. Dibe batmış, dibi görmüş, dibi yaşamışlara. Her denediğinde yenilen, yenildikçe koşa koşa tekrar deneyen ve tekrar yenilen her birinize diyor. Ve kitaba başlıyor. Ben kitap yani Karantina, Beyza Alkaş'ın diğer kitabı olan Karantina'ya benziyor. Yine bir felaketin ortasında, zaten her kitapta bir felaketin ortasındalar da. Bunu ve Karantina cidden benziyor ama Karantina'da hiç korkmamıştım. Bundan en son bu hissi beşinci sınıfta korku kitabı okumuştum. Burada var mı? Yok, Evdeki Kabus diye onda yaşamıştım. Kalbim küt küt falan attı. Çok yani uzun süredir böyle kitap okumadığım için bayağı okumadım ben kitap. Normalde çok kitap okurum ama uzun süre okumadım. O yüzden. Biraz da ondan kaynaklı olabilir. Daha sonra bunu aldım ama bunu da öneriyorum. Bu da çok önerdiğim bir kitap. Ee, uzun olursa zaten çoğunu göstermem. Az gösteririm. Bir daha part iki çekerim. O zaman diğer kitabı getiriyorum. Nutuk. Benim nutuğum biraz farklı. Babamdan nutuk istemiştim. Var demişti. Yoktu. O yüzden de bunu almıştı. Hatta o almadı bunu. Babam arkadaşıyla bir yere gitmişti. Arkadaşı almıştı. Hediye olarak. Doktor Hüseyin Karagöz'ün bir o ondan ne kaç yılında basılmış? bin dokuz yüz doksan beş yılında basılmış bir şey bu. İçinde o yüzden fotoğraf falan yok. Bir tek şu arkada harita vardı hatırladığım kadarıyla. Çok fotoğraf yok. Evet, şurada haritalar var. Bir sürü. Büyük. Şurada haritalar var. Şöyle. Bu kitabı Nutu daha doğrusu Nutu anlamadım. Lise üçe gidiyorum ama pek anlayamadım yani. Biraz okudum sonra bıraktım ama herkesin okuması gereken bir kitap olduğu için gösteriyorum. Yani okuyacağım inşallah. Zaten ben bunu bitirene kadar Daha sonra Karantina. Tam serisi yok bende. Birinci kitabı var. Onun başında da bir şey yazıyor muydu? Bu kitap denizlerden, şehirlerden, insanlardan geçip hiçbir şeysiz ve hiç kimsesiz kaldığımızda bile bize tereddütsüz, tereddüt, tereddüt, tereddütsüz seninleyim diyebilenlere <laughs> gelsin yazıyor. Sonra başlıyor. Dördüncü kitabı ben de biraz şöyle göstereyim, imzalı. Ee, onda da şey yazıyor. Bu kitap kahraman olduğunu henüz fark edemeyen herkese, kendini güneşin ışı, gündüzün ışığında değil gecenin karanlığında arayanlara, avucunun içi gibi bildiği bu dünyada bile yürümeye korkanlara, geceye, aya, güneşe, bizi kendi karanlığımızda aydınlıkta tutmaya çalışan herkese ve her şeye gelsin diyor. Sevgili Mahşer'in binlerce atlısı. Dördüncü kez soruyorum. Hala bizimle misin diyor. Beşinci kitabı çıkacak. Onu inşallah çıkacak ve alacağım. Daha sonra üçlü Nil Karaibrahimgil'in kitabı var. Sette bu, aldım. İyi gelen yazılar diye. Burada hayat dersi. Hepsinde hayat dersi veriyor. Sadece kitapları göstereceğim. Kendi hayatından dersler veriyor. İyi gelen yazılar, Kelebeğin Hayat Sırları ve Nil'e Hayat Dersleri. Daha sonra iki tane Kore dizisinin kitabı var. The Heirs, Mirasçılar. Anlatmayacağım. Sadece öneriyorum. Siz bakarsınız. Yani cidden önerdiğim bir kitap. Bir de Secret Garden, Gizli Bahçe. E, bende ikinci kitabı var. Biri okumadım. Biri ikinci kitap bu mu? Bu birinci kitap Secret. Bu ikinci kitabı The Heirs'ın. Dizisini izlediğim için şey yapmadım. E, bir de şurada bir dakika. Şöyle bir set var. Günaydın sevgilim Sinem Akça ve Bana Şans Dile Sinem Akça. Carrefour'dan almıştım ben bunları. Yani öylesine almıştım ama çok beğendim. Evet. Ee, daha sonra şurada kar küresiymiş, bir dakika. <laughs> Aşkım New York diye bir şey. Ee, bu da New York Times çok satan yazarından. Yazarın adı çıkmış. Kalbiniz kırıksa ve kaçıyorsanız tek, e, gidebileceğiniz tek bir yer var diyor sadece. E, Linda Kelk diye biri. Bana bilmem gereken her şeyi öğreten büyük... Hmm, bunlar saçma. Aşk acısın. Bu çok güzeldi. Doğru.
Başka bir şey var. Bu kitap. Bakın şöyle göstereyim. Bunda Artemis yayınlarından vardı. Ee, bir de şu var. Bir dakika, diğerlerini göstermeyeceğim. Ka- Kendime yeni bir ben lazım. Bu da çok güzel bir kitaptı benim için. Şey yazıyor. İyimser, samimi ve eğlenceli bir hikaye. Sanki benimle konuşuluyormuş gibi hissettim diye biri fikrini göstermiş burada. Arkasını okuyayım çünkü tam hatırlamıyorum. Bir günde hayatınızdaki her şeyi kaybetseydiniz ne yapardınız? Neil Sullivan, otuz üç yaşında başarılı, iş odaklı yaşayan bir barışıp bir ayrıldığı sevgilisiyle aynı iş yerinde çalışan kontrol manyağı bir kadındır. Fakat bir gün içinde kendisini hem evsiz hem işsiz hem de sevgilisinden ayrılmış olarak bulur. Hayatındaki her şey kontrolden çıkmıştır. E, bu durumda baş etmek için bir çılgınlık yapmaya karar verir. San Francisco'da yaşayan kuzeni Lizzie'ye ziyaret etmek, Nell'in tamamen kontrol dışında gerçekleşen bu gezi, say- bu gezi sayesinde Nell daha önceleri hayal bile edemeyeceği tamamen başka bir dünyanın kapılarını aralar. Kendime yeni bir ben lazım. Kimi zaman güldüren, kimi zaman da duygulandıran hikayesiyle bazen her şey bitti dediğimiz anlarda bile aslında hayatın sürprizlerle dolu olduğunu gösteriyor okura diyor. Başka göstereceğim. Şurada da kitaplar var bir sürü ama onlar İpek Ongun mesela göstermeyeceğim ama İpek Ongun'u çok öneriyorum. Hele hele Genç Kızın Gizli Defteri, Mektup Arkadaşları, bir de neydi onun adı? Ay bir dakika. Hatırlayınca hatırlayıp geleceğim. Kitabın adı Yoksa Hayat Gençken Daha mı Zor? Onu da öneriyorum. Bir de Genç Kız, dediğim gibi Genç Kızın Gizli Defteri. E, Yaş on yedi var. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni xberfinberfin diye takip edebilirsiniz. Ee, YouTube zaten şu an buradasınız. Başka, başka hesabım yok. O zaman görüşürüz. Sağlıcakla kalın.